Şimdi Hakan Bayrakçı şimdi konuşacağım konuyla ilgili aslında bir takım rakamlar verdi. Fena, ya buna, buna bir açıklık getiriyor. Yani şunu sormak istiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan hemen hemen bütün seçim konuşmalarında ya bu TOGG diyor, İHA diyor, SİHA diyor, Kızılelma diyor, işte T C G Anadolu diyor, savunma sanayindeki yerlilik oranı yüzde yirmiden seksene çıktı diyor. Me- mesajlarının önemli bir kısmı, seçim mesajlarının önemli kısmını buna ayırıyor. Ee, bu tutar mı? Yani bu iş ne kadar oy getirir diye soracağım ama <laughs> Hakan Bayrakçı şimdi o rakamları verince belki bir daha konuşmak lazım. Yani e, aslında doğru yapıyor yani sezgisel olarak e,
En mühim hamlelerden biri o ya.
elinde onunla ilgili mutlaka araştırma sonuçları vardır Erdoğan'ın.
Herhalde, herhalde tabii.
Yani ne dediniz? Bir şeye, savunma sanayine Türk halk yüzde seksen destek veriyor Türk halkı.
seksen. Tabii canım. yetmiş dokuz çıkıyor, seksen üç çıkıyor, fark etmez.
seksen üç çıkıyor. TOGG'a destek ne kadar?
O da yüksek. Onu, onu hatırlamıyorum.
O da yüksek.
Onu ölçmedim de. Ama milli savunma sanayi çok yüksek oranda e, iktidarın en önemli kozlarından biridir.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konuya girmesi de belki bu nedenle.
Şimdi tamam, bu nedenle olabilir ama bu yaklaşım e, tedirgin ediyor seçmen.
Hayır, yani eğer diyorsunuz Türk halkının yüzde seksenini bu projelere tam destek veriyorsa böyle böyle olmaz diyorsunuz değil mi?
Ya sadece birinci cümle söylenip bırakılsa
Çok daha iyi olur.
hiç yani evet. Çünkü şimdi insanlar bir şekilde Bayraktar ailesinin
Birinci cümle neydi şimdi izlemeyenler için bir hatırlatalım.
orada yazıyor. Türkiye savunma sanayisinde önemli aşama kat etti. Bunların hepsi büyük, büyütülecek.
Büyütülecek.
Bitti. Muhalefet böyle yaklaşmalı. Ardından gelen söylemiş ama şimdi siz bir şey deyip ama diye devam ettiğiniz zaman burada ama yok ama bir çeşit ama var.
Söylemiş işte.
O şu anlamı taşıyor. İnsanları tedirgin ediyor gerisi. Çünkü niye? Bakın gerisinde diyor ki özetle, yani çıktığı kapı şu oluyor. Vallahi yani şu anda görünürde bu işin ağırlığı bu Bayraktar ailesinde. E yani bu da bizi tedirgin ediyor. Niye tedirgin ediyor? Niye yani toplum Bayraktar ailesine de tamam demiş, ürettiğine de peki demiş. Nereden biliyorsun? E, rakamları söyledim. Ha, Sonar'ın rakamları yanlış.
Erdoğan o konuda şöyle, bak Erdoğan
Yaptırın anketi ya. Kime yaptırırsanız yaptırın.
Erdoğan o, <laughs> o konuda şöyle diyor. Selçuk diyorlar, damat diyorlar. Ne yaptı Selçuk? Rahmetli babaları kredi almadan çalıştı. Şu anda çocukları da aynı. Erdoğan da farkında aslında, hani Bayraktar ailesine yönelik tutumun.
Herhalde. Hayır, Cumhurbaşkanı da kesin bunun anket sonuçları vardır. Yani o mesela bazı şirketlerin çalışmaları var Genar'ın filan. Ulaşıyor kendisine, biliyorum. O rakamları görüyordur illaki. E, dolayısıyla E, gördüğü için de yani bakın iki şey söylüyorum. Bir, iktidarın e, seçmene sunduğu diyelim on yedi konu mu var? Şunu iyi yaptım diyor, bunu iyi yaptım diyor falan değil mi? Bunların aslında en tesirli olanlarından birisi milli savunma sanayi ve teknoloji, buna paralel teknolojik gelişmeler. Şimdi burada olay sadece milli savunma sanayi de değil. Teknolojide de Türkiye enteresan hamleler yapıyor. Bu ikisi bir bütün halinde seçmenin mutlu ediyor arkadaş. Dolayısıyla muhalefetin burada
TOGG'u da herhalde şeye, teknolojiye saymak lazım.
tabii ki, tabii ki, tabii ki. Şimdi düşünsenize üç dört yıl sonra Avrupa'da benzinli ve e, mazotlu araç yasaklanıyor.
Evet.
Avrupa aynen gelecek demek ki elektrikli arabada.
Gelecek elektrikli.
Türkiye benzinli mazotlu araba üretmeden elektrikten başladı. Şimdi bunlar enteresan gelişmeler. Yani bunu bana yirmi yıl evvel biri anlatsaydı ya çok güzel hayallerim var falan derdim. Şimdi dolayısıyla bunlar iktidarın kozları. Bu kozlara karşı tedirgin edici yaklaşımlar değil. Arkadaş iyi yapılmıştır, biz daha iyisini yaparız. Bitti abi, bitti. Yani şundan yapısı yanlış, şu yaptı falan. Bunların hepsi huzursuz ediyor insanları. Ben söyleyeyim canım, görevimi yapayım da objektif bir şekilde. Yani inanırlar, inanmazlar.
Ben yalnız buraya baktığım zaman yani hani ben bunu daha iyisini yapmayacağım ya da ben bunu desteklemiyorum görmüyorum ama hani siz de iyi bir iletişim danışmanlığı yapıyorsunuz aslında. Eğer halkın dili şuysa yani birinci cümlenin sonrasını hiç konuşmaya gerek yok diyorsanız o ayrı bir mevzu.
Onu diyorum.
Ama zaten birinci cümlesin, birinci cümleyle çelişen aşağı cümleler yok bence burada.
Ama sorun şu. Aşağıdaki cümleler sürekli birkaç firmayı ya da aileyi ima ediyor. Bunu herkes biliyor.
Bence asıl bence asıl sorun ne biliyor musunuz?
Hı.
Ee, hepimiz aslında ön yargılarımızda varız. Bu yaşam yaşamda kalma şeyidir, refleksi. Babacan bir kelime yaptı, bir, kelime, bir, bir gaf yaptı ya, ciddi bir yanlış yaptı ya, hepimizin zihni oraya gidiyor o yüzden. Eğer Babacan'la Kılıçdaroğlu'nu ayırırsanız bu gelmeyecek aslında aklına.
Sevgili Onur, orada senden şuna ayrılıyorum. Bir çizdiği,
Ya On- Onur
Yalnız bu son yaklaşımın
çizdiği
Onur Bey, siz başka bir metin mi
gerçek payı olabilir.
orada şöyle iki tane iki tane problem var.
okuyorsunuz Allah'ını seversen?
Bir, e, ortak mutabakat metninde çizilen yöntem, yani bir Ar Ge merkezi vesaire, devletin bu işin içinde bunu bir kit haline getirme meselesi dünyada uygulanmayan bir yöntem. Bunu sadece Çin uyguluyor ama orada işçiliğinde nasıl olduğunu sen biliyorsun.
Ama yok, sebebi de var, özür dilerim, o sermaye birikimiyle alakalı.
İki,
O ayrı bir, ayrı bir tartışma yani.
hayır, şimdi bilim, bilimin bilimin sermayesini orada devlet zaten özel sektöre destek veriyor. Bir daha önemlisi şu, e, bakın özel sektör şöyle bir şeydir. Dünyada F on altı Blok altmışı sadece Birleşik Arap Emirlikleri kullanır. Çünkü gitti Amerikan şirketine dedi ki al sana beş milyar dolar benim için geliştir, başka hiçbir ülkeye satamazsın. Amerikan ordusunda bile yoktur F on altı Blok altmış.
Hı hı.
Niye? Özel sektör parayı aldı, Amerika'da izin verdi, yaptı. Devlet izin verdiği sürece SİHA'yı özel sektörde olması hiçbir sorun yaratmaz. Yani burada silah kullanacak ordudur. Evet ama mesela o silahı da Birleşik Arap Emirlikleri Hava Kuvvetleri kullanıyor. Önemli olan burada şu. Ben arabayı ihraç ediyorum, kilosu iki dolar değil, roketi ihraç ediyorum, kilosu iki bin beş yüz dolar. Bu Türkiye'nin katma değeridir aynı evet. zamanda. Ya ben iki dolara araba ihraç ederken kilosu iki bin beş yüz dolara roket ihraç ediyorum. Biraz da böyle bakmak gerekiyor meseleye. Desteklensin ama bunu bir kit haline getirmemek lazım. Dünya nasıl yapıyorsa öyle yapalım, ilerleyelim.
Ankara'dan biri bir şey mi dedi? Ben
Ahmet Bey zaten ha, şöyle e, Onur Bey e, soru gelen soruya bakarsa e, şimdi Kılıçdaroğlu'na İzmir'de katıldığı toplantıda Tunç Soyer'in e, ko, e, moderatörlüğünü yaptığı toplantıda bir genç diyor ki e, milli savunma alanında yapılan teknolojik gelişmeler ve İHA, SİHA gibi savunma sanayine yapılan yatırımlar devam edecek mi diye soruyor. Birçok insanın aklında olan bir soru. Kemal Bey diyor ki dünyanın bütün rejimlerinde savunma sanayi mutlaka devletle beraber yürüme, yürümek zorundadır. Eğer siz sadece özel sektöre verirseniz, diyelim ki arkadaşımız İHA'yı yapıyor. Bu da Türkiye için büyük bir risk. Neden? Yarın fabrikayı kalktı Amerikalılara ya da Katarlılara sattı olmaz. Yani soru İHA ile SİHA ile ilgili geliyor. Yanıt İHA ile SİHA ile. Çerçevesini çizdiğinizde adres belli zaten.
ya aslında yani şöyle, ben e, şunu görüyorum. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun savunma sanayi konusunda Özay'ın söylediklerinden de onu çıkarttım, onu anladım. E, bir şeye ihtiyacı var. Yani briefing, bir
Dünyadaki örneklere bakarak ilerlemesi lazım meselenin.
En başta söyledin ya şurada tahtada.
briefing'e ihtiyacı var. İki, Bayraktar ailesini damat olarak kodlamamaya ihtiyacı var. O aileyi sadece hani damat deyip böyle öyle kodluyor. O, o, ona yönelik bir şey. Şimdi bir genç, şimdi aslında olaya bakalım. İzmir'de güzel bir toplantı yapıyorlar. Moderatör İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer, e, konuk da Kemal Kılıçdaroğlu. Oturuyorlar, e, konuşuyorlar. Yani çok, çok güzel. Gençler de soru soruyor. Gencin birisi az önce Abdülkadir Selvi'nin okuduğu soruyu soruyor. Yani aslında Kemal Kılıçdaroğlu bu konuyla ilgili ya biz bu konuda bir şeyler söyleyelim ki hani halkımızı etkileyelim diye değil. Soru soru üzerine bu, bu açıklamaları yapıyor. Şu şu açıklamaları yapıyor.
Evet, evet.
Şimdi orada şimdi Abdülkadir tamamını okuyunca daha da bariz ortaya çıktı. Ee, Devletin tekelinde olması gerektiğini savunuyor Kemal Kılıçdaroğlu. Öz, Özay sen ona esas itiraz ediyorsun.
Evet, yani orada olmaması gerekiyor çünkü dünyada böyle
Yani
Hayır, olamıyor zaten ya.
ilerlemiyor. Olamıyor yani,
zaten olamıyor böyle bir
Olamıyor yani.
kit mantığıyla gitmiyor.
Olamıyor. Çünkü ya şu sebepten olamıyor. Olay çok net. Bazı insanlar bir şeye kafayı takar. Hobi gibi, büyük hevesle, ondan büyük zevk alarak. Ya son üç yüz yıldır dünyada yüzlerce örneği var. Bu insanlar böyle peşine düşer, onu yaratır, üretir, becerir, bir şeyler yapar. Kimi zaman bir mücadele verir. Sonra başkaları der ki, aa bir dakika ya, bu adam radyo icat etmiş. Marconi diye bir adam. Adam otuz yıl onunla uğraşmasa ne radyosu be, radyoyu kim biliyor? Şunu demek istiyorum. Belli ki burada yani izlediğimiz, gördüğümüz kadarıyla ben aileyi de tanımıyorum hiç. Belli ki ailece babadan başlayarak konuya kafa takılmış, müthiş emek verilmiş, para harcanmış, her şey buna vakfedilmiş.
Tabii tabii öyle. Hikaye böyle yani, evet.
Bunun üzerine senelerce yirmi otuz yıl devletin kapısında ya bak biz bunu yapıyoruz, işte bunu şunu yapalım, izin verin bilmem ne yapalım.
AK Parti yok ortada bunları yaparlarken.
Heh. Ama dünyada da böyle oluyor. Özay Bey'in anlattığı firma isimlerinin verme sebebi falan hep böyle oluyor. Bazen devletin içinde de mesela bir general Milli Savunma Sanayi ile ilgili diyor ki ya şöyle bir şey yapalım. O, o da var Türkiye'de. Ama o da bazen ilgi görmeyebiliyor.
Ya işte diyor ki F on altının bir türünü
Yıllar sonra keşfedilebiliyor.
Blok altmış. Birleşik Arap Emirlikleri.
Birleşik Arap Emirlikleri, Amerikan hükümeti hop ne yapıyorsun bende bile yok bu demiyor mu?
Hayır, izin verdi çünkü elinde daha iyi F, F yirmi iki Raptor'lar dünyanın en iyi uçağı. Onu da kimse ihraç etmiyor işte ama.
Demek ki şaşırtıcı bir şey değil yani savunma sanayinin ürünlerini yurt dışına ihraç etmek filan.
Değil. Aynen öyle.
Ee, ya ben, ben iyi, iyi niyetli bir insanım. Hani gerçekten iyi niyetle bakmak istiyorum. Ben sadece hani dışarıdan bir gözlemci olarak Kemal Bey'e yani bu konuda daha soru işaretlerine yer vermeksizin, yani şurada bu tartışmayı yapmamıza hiç gerek gerek duymayacağımız netlikte, yani desin ki kardeşim bunlar iyi şeyler, biz bunları daha da ilerleterek sürdüreceğiz desin.
Sebep olmadan diyorsun.
Vallahi billahi alkışlayalım hep beraber. Bak şimdi Adil Bey diye bir, bir vatandaşımız bana mesaj atmış.
Evet işte ama
Diyor ki ya çok diyor şey yapıyorsunuz diyor, çok tek taraflı. Tek taraflı değiliz Adil Bey, bak diyorum. Adil Bey beni dinliyor mu? Yani Kemal Bey desin ki ya bu konular çok güzel, önemli. yüzde yirmiden seksene çıktık, şahane. Bayraktar ailesi de bu işi güzel yapıyor. Devletimizde de var Aselsan'ımız, Milgem'imiz. Bunların da bir tarihi var, geçmişi var. Biz geleceğiz, daha şahanesini yapacağız. Hep bu salonda bulunan, bu programa katılan herkes bunu alkışlar. Abdulkadir Selvi alkışlar mısın?
Yürekten alkışlarım ve doğru olan da bu Ahmet Bey. Yani iyi yapanı ben daha iyi yaparım dediğiniz zaman zaten millet sizi destekler.
Tamam.
Ya bu arada e, Onur'un biraz önce söylediği sadece Babacan değil, mesela Sezgin Tanrıkulu SİHA'larla ilgili o kadar çok şey söyledi ki o da insanların bir şekilde aklında, yani bu e, H D P ile de hani görüşmelerin önemli bir bölümünde olduğu için Sezgin Tanrıkulu'nun SİHA'larla ilgili yaptığı o bütün açıklamalarda o negatif algıda sürdürüyor. Ben başında söylediğim e, iyi niyetli ama bilgi olarak eksiği olduğunu düşündüğü söyledim. Onur'un söylediğine de ekleyeyim. Sezgin Tanrıkulu'nun da bu SİHA karşıtı ve Türkiye'yi durmadan savaş suçu işlemekle e, itham ettiği açıklamaları da insanların kafasında soru işareti olarak kaldı.
Tamam da SİHA'ları ve İHA'ları zaten H D P hiç her şekilde istemiyor.
Aynen öyle. İşte ama bunu Sezgin Tanrıkulu da söylediği zaman C H P milletvekili sıfatı taşıdığı için o da dikkat çekiyor.
Yani sadece ha, ha yani evet. Yani.
Ama doğru değil yani, bu sonuçta devlet politikası. Kim olursa olsun, Sezgin Bey ne diyorsa desin, diğerleri ne diyorsa desin, bunlar sürecek gidecek yani. Bunu kimse şey yap, hangi hükümet olursa olsun.
Bu konuyu kapatıyorum Onur.